Kanalımıza abone olup videoyu beğenip bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Bloomberg analisti, Bitcoin ETF onay oranı şimdi %95'e yükseldi. Bloomberg analisti James Seyffart, Bitcoin Spot ETF'nin 10 Ocak'ta onaylanma olasılığının %95'e yükseldiğini iddia ediyor. Seyffart, önceki öngörüsünde %90 olasılık tahmin etmişti. SEC'in bu süreci tekrar geciktirmesi durumunda olası senaryoları paylaşan Seyffart, ETF'lerin, özellikle SEC'in borsalardan ve ihraççılardan 19B4 formlarını kabul etmeye başlamasının ardından benzeri görülmemiş seviyelere ulaştığını belirtiyor. Uzmanlar, Bitcoin ETF'lerin onaylanma aşamasında olduğunu belirtirken, SEC'in başvuruları reddetme olasılığının çok az olduğunu öne sürüyorlar. Bitcoin ETF'nin 10 Ocak'ta açıklanması beklenen kararı ile ilgili heyecan, kilit oyuncuların SEC'in son adımlarından birini başarıyla geçmesiyle artıyor. Ancak bazı uzmanlar, altcoin piyasasındaki son düşüşlere dikkat çekerek bir haber satma durumu uyarısında bulunuyorlar. Bununla birlikte, Bloomberg analisti James Seyffart, olumlu bir bakış açısıyla devam ediyor. Seyffart, başlangıçta Ocak ayına kadar Bitcoin Spot ETF'nin %90 olasılıkla onaylanacağını tahmin etmişti. Ancak şimdi bu olasılığın %95'e yükseldiğini ileri sürüyor. Bu durum, gecikme olasılığının azaldığına işaret ediyor. Ancak, SEC tekrar ertelemeye giderse Seyffart, olası senaryoları tartışıyor. Reddedilmesi durumunda, genç yatırımcılar ve Z kuşağı gibi gruplar üzerinde ciddi etkiler olabileceğini belirtiyor. Ayrıca Biden yönetiminin kripto düzenlemelerine olan bakış açısına rağmen, müdahale ihtimalini de öne sürüyor. Bu tür bir müdahalenin, düzenleyici süreçte ek zorluklar ve Bitcoin ETF'nin ilerleyişini engelleme potansiyeli olduğunu öngörüyor.